Ay, o gelen de kim? Cık. Of ya, nereden çıktı şimdi bu? Cık. Ay sen mi çağırdın? Sen mi çağırdın? Cık. Of. Şimdi gelecek, bütün gerçekleri bize bulaştıracak. Ay sonra detoksa para öde dur. Ay yıl 2020 olmuş. Gerçeklik mi kaldı ayol? <laughs> Her şey yapay. <laughs> Ay hani nesli tükeniyordu bunların. Geçen gazetede okumuştum. Ay o da mı yapay? Yapay yapaya. <laughs> En sevdiğim. <laughs> Ay hadi kalkın gidelim. <laughs> Ay hiçbir yere gidemeyiz ki. Burası bizim ev. <laughs> Ay ne yapalım? Detoksa yatıracağız parayı.